Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Among Us'a hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, oyun ekranımız gelsin. İnanılmaz yine süper bir kadromuz var elimizde. Bir yirmi bin like'ı yardırın gençler, yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Ama bir yirmi bin like'ı deviriyoruz daha fazla Among Us için. on tane YouTuber var. Tamer Yeşildağ var, Selim abi var, Furkan var, Emrecan var, Apollo var, Hasan abi var, Batu var, Fatih Dayı var, Talha var. Yine kadromuz mükemmel. Haydi maça. Ve gençler, Imposter. Imposter. Apollo ile birlikte Imposter'ız. Haydi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Arkadaşlar ben ağız burun girişmek istiyorum. Hadi be, keşke şey yapsaydım. Ben şöyle bir full turlayacağım arkadaşlar haritayı. Tamam, o orada, o orada. Kes. Oha, burası çok kalabalık. Ben önce ilk turdan bir hiç şüphe çekmek istemiyorum üzerime ya. Neyse, şunu şurada yapıyormuş gibi davranacağım. Tamam mı? Evet, arttı ya. Devam gideceğim. Bak, Selim abiyle Hasan abiden hiç şüphelenmiyorum diyeceğim. Aha.
Kim öldü?
Aha.
Oba. O Tamer gitmiş. Tamer'le biz çok yakındık ya.
Nerede öldü abi?
Nerede buldum? Ee, kamera odası var ya abi. Kamera odasının sol üstünde bir görev yeri var böyle hani. Çöp mü döküyorsun, ne yapıyorsun bilmiyorum da orada gördüm.
Bak, Selim abi kesin değil. Hasan abi kesin değil.
Aynen.
Full beraberdik.
Aynen.
Full.
Aynen. Full ber- full beraber.
Ben de Emrecan'ın olduğunu düşünmüyorum. E, ama bir şey diyeceğim. Ölü eğer bayağı yarım saat önce falan kesildiyse şu an bilemeyiz zaten.
Ben katilim.
Çünkü burada kalabalıktık biz de. Admin odasında bayağı kişi vardı.
Hmm.
Ben Apollo'yu sadece şeyde gördüm. Communication tarafında gördüm sağ altta.
Ben de orada. Yo, ben şeyde gördüm. Ee, navigasyon tarafında gördüm.
Ya Batu zaten katil de.
Şey, Batu
Ben
Batu.
sen demiştin değil mi?
Kesin şey yapalım ya.
Aynen.
Batu sana yine katil verdiyse bıra- bırakıyorum videoyu.
Yok yok abi valla. Katili söyleyeyim mi size? Kafasına çiçek takmış. Ben de çiçek takmıştım bak. Selim abi görüyor musun? Kıyafeti çalmış.
Eee, lan oğlum benimle alakası yok. Ümit yanındaydı.
Oha, pembeler acaba hep
O katil kıyafeti.
Hayır hayır.
katil mi oluyor?
Beyler hayır, bak şu an yönlendirme yapıyor Hasan abiyle Selim abiyle baştan sona kadar yan yanaydık.
Yok yok. Aynen.
Ben de vardım.
Ama dayı seni hiç görmedim.
Aynen.
Aa.
Bu arada ben
Sen yoktun Batu.
Aa, bir şey diyeceğim.
report ettiğimde kimse yoktu.
Ümit abi nasıl görmedin? İkimizin yanından geçti.
Ya diyorum dayıyı görmedim.
Ya beraberdik ya. İçeri taraftaydınız.
Ben de vardım diyen kim?
Selim abiyle beraber hatta.
Fatih dayı.
Furkan'ı gördüm de bir iki defa dayıyı görmedim.
Neyse, skip verdim ben.
Kime veriyoruz?
Kime oy verdiniz abi?
Veriyoruz.
Skip.
Net bir şey yok.
Batu yine sensen eğer çıkıyorum boyun.
Emcan göz, Emcan gözüm. Aynen ya bu.
Yok yok.
Batu hile indirdi katil olma hilesi ya.
Öyle bir şey yok be.
Arkadaşlar ilk turu çok iyi atlattık.
Aynen, bir katil gözüküyor bende.
İlk turu çok iyi atlattık. Artık birini kesebilirim. Benden çok şüphelenmiyorlar.
Aynen, o da bir kişi katil olarak kurdu. İkinci katil hep kendini yapıyor yani. Ana.
Oho, hemen de şey geldi.
Aynen. <laughs>
Ben şu uzaklardan birini arayayım. Arkadaşlar süre dolar dolmaz birini keselim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Ben şurada kart görevini yapıyormuş gibi yapacağım. Hı. Evet, tas bir dolsun. Oradan devam. Abi çok kalabalık ya.
Ben Selim abinin katil olmadığına eminim, mikrofonu açık sabahtan beri hiçbir şey yapmıyor.
Gir gir gir. Oh. İşte bu.
Oydi. Kim öldü ya?
Kim gitmiş? Batu gitmiş ilk defa. Hayret ya.
Ana!
Elektrik odasında gördüm.
Çok şükür be.
Nerede gördün?
Ve etraf
Elektrik mi?
Çok şükür be.
Aynen, elektrik odasında zaten direkt ventin yanındaydı. Büyük ihtimal ventten tüydü. Güvenlikte, kamera odasında veya şeyde birisi var mıydı, sağlık odasında?
Yani benim bir infom yok.
Vallahi ben lobideydim.
Ortada lobide geziniyor.
Evet, ben Selim abiyi gördüm. Kapı şeyde, başlangıçtaydı o.
Ben o
Doğru.
Aynen.
kart çekmenin oradan aşağı iniyordum.
Acaba işte sağlık odasından çıkıp oraya geçmiş olabilir mi?
Yok, hiç çıkmadım ben lobiden.
Bilmem, o zaman başka infom yok. Ben kimseyi görmedim.
<clears throat>
Ne yapıyoruz? Ben
Oy.
Yani çok temiz öldürüyorlar. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bir şey yapmamız lazım.
Ve en iyilerimizi öldürdüler.
Bence katil sese gel.
Yok.
Bak hiç sesi çıkmadı.
Hasan abi hiç konuşmuyor.
Vallahi
Harbi Hasan abi.
Bana diyorsa değildir ya.
Böyle yok. Selim abi yine, yine Selim abi niye yine
O filmi gördüm.
Hasan abi harbiden hem hiç konuşmuyorsun hem de ilk oyu veren hep sensin.
yönlendirme yaptın? Hayır. Beyler şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Kayıttayım, daha bir kere impostor olamadım, down oldum.
Ve ben de şunu diyeceğim.
Aynen, aynen. Hasan abi
Hasan abi kartın oradaydı. Kart çekme görevinin oradaydı Hasan abi. Ama Selim abi niye ona yönlendirme yaptın?
Yok yani sesi çıkmadı ya, o yüzden diyorum. Ben zaten lobideydim oğlum.
Selim abi.
Yani
Selim abi katil değil abi ya.
Tamam.
Aynen.
Talha yine Talha yine sen kaldın prolardan lan.
Talha katil.
Talha, Talha çok...
O Emrecan niye oy attın?
Admin odasındaydım. Görevimi yapıyordum. Bu kadar.
Çünkü Talha'nın ortağı ve ortağını öldürmek istiyorum.
Güzel arkadaşlar. Hiç şüphe çekmiyoruz. Hiç, hiç şüphe çekmiyoruz. Efsane gidiyor. Şu an ben yine görev yapıyormuş gibi yapacağım şu görevi. Burada bir bekleyeceğim. Tamam mı? Zaten daha yeni daha yeni birini öldürdük. Apollo git yanımdan ya. Tamam mı? Şu görevi yapıyor gibi yapıyorum. Şimdi bir yardıralım. Bizimkilerin yanına doğru gidelim.
Şuradan bir bakalım. Ben arkadaşlar efsane bir yerde kestim ve milletin de yanındayım. Kamera odasından bakıyordum derim. Kamera odasından bakıyordum derim. Abi çok temiz, çok güzel bir yerde aldım. Kimse de görmedi la. Ben burada bol bol dururum şimdi. Diyeceğim ki hep kamera odasından izledim. Kamera odasından izledim diyeceğim. Hadi be oğlum artık ya. Göremediler mi halen ya? Aga yanımda biri ölmüş. Oksijeni durdurunsana lan. Niye kimse durdurmuyor? Hı, oh be. Oy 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 ne
Vay! Abi
Abi ya.
oynadık be.
Abi.
Yani.
Tam diyecektim.
Oha!
Kırmızı diyecektim
Apollo şov
Ümidi.
vallahi.
yaptık lan.
Aa, ne oldu ya?
üç kill bende var Ümidi.
Abi
Kapattım seni orada, gördün mü?
Aga iki de ben
iki yüz
Fark
aldım.
tane aldılar ya.
Of.
Ya böyle bir şey yok.
Oha!
Yalnız bir şey söyleyeyim mi bak?
Ama helal olsun.
Yargı dağıttı.
Orada birini kestim, odayı kapattım yani Ümidi. Ne düşünüyorsun?
Oy oy oy. Var ya o yukarı.
Ümit abi ayıp ettin ha, kafama vurdun ha.
<laughs>
Efsane oynadık ya.
Aga ne oynadık be. Nasıl iki saat göremediniz hiç
Abi neydi bu ya?
Ulan ya.
ya? Apollo benim yanımda birini...
Kankacığım Terminator gibi olduk.
Ben kameralar izliyordum. Baktım Apollo birini öldürmüş. Lan kameraları kapattım, yanımda ölü var.
Bak.
Hemen kaçtım oradan.
Artık kırmızı eliyor.
Ümidi ne yaptım biliyor
Aga
Kırmızı abi.
musun orada?
be.
Öldürdüm ya, oranın kapısını da kapattım senin odana girmesinler diye.
Ben kameraları izliyordum. Sizi hiç görmedim.
Evet, evet.
Öldürdüğünü görmedim.
Sen de yukarıda birini öldürmüşsün. Dedim ki bu kız kesmeye başlamış. Çok güzel oldu.
Vay be, vay be.
Orada bir de kapıyı kapattım. Çaktırmadık abi.
Efsane turdu, efsane.
Ben artık katil.
Ve gençler, Imposter Batu ile katiliz. Bakalım ne yapacağız. Haydi Batu. Temizlik başlasın adamım. Burada biri var mı? Direkt bir keselim. Girelim vente. Çok sakiniz arkadaşlar. Çok hızlı başlayacağız. Çok hızlı başlayacağız. Buraya kesin olur, ben çıkmayacağım. Benim görevim burada bitti. Gerisini artık şeye bırakıyorum. Zaten buraya gelen olur. Burası çok yoğun bir oda. Ee, arkadaşlar buradan çıkmak riskli ya. Ben bekleyeceğim ha.
Selim abi neden oksijen görevini yapmadın admin odasındaki?
Nasıl ya? Bak direkt bana attı.
Bir dakika Emrecan, daha ben yeni reporta bastım. Sen ne kadar hızlısın, heyecanlısın.
Emrecan hayırdır? Ben görev yapıyordum abi.
Abi sen tam
Bu arada
Abi direkt Emrecan.
Yapıyordu lan. Tamer abi, Tamer abi de yapıyordu hatta.
Hayır ayarlar abi.
Ben yaptım yukarıda. ben
Evet, Tamer,
Aynen Tamer abi.
Aşağıdaki oksijen
Tamer'in yanındaydım.
Şöyle söyleyeyim ben. E, ben Talha'yı şeyde buldum. Elektrik odasında buldum yukarıda. Hatta elektrik odasına giderken Hasan abi benim arkamdaydı. Orada durdu. Bir, bir renk bize doğru koşuyordu abi. Hatırlıyor musun aş- aşağı yoldan? Biri tersten geldi. Ben Batu'yu gördüm diye düşünüyorum ama emin değilim.
abi ben evet.
Sanki pembe ya elektrik odasının çıkışından seni gördüğüm gibi Batu.
Selim abi sen neden görev
abi elektriğe hiç gör girmedim bile.
abi, Abi bak ben Tamer'in yanındaydım. Havalandırmayı temizliyordum. En son Tamer ayrıldı oradan. Ben de havalandırmayı temizledim. Yalnız sen niye direkt bana attın abi olayı?
Abi çünkü oksijen geldi. İkimiz de admin odasındaydık. Sen admin odasından çıktın. Diğer oksijene gittin çünkü.
E tamam abi. Yani ben diğer görevi yapmaya gittim.
Neden abi, hayır, Hayır diğer görevi admin odasındaki görevi yapmak zorundasın sen eğer kazanmak istiyorsan.
Abi direkt bak direkt çirkeflik modon beyler.
Ben Emrecan olduğunu düşünmüyorum bu arada.
abi? Neden? Düzgün, hayır düzgünce söylüyorum bak Selim abi korkuyor suç atıyor direkt bana.
Benim, Ben... Emrecan olsaydı her ilk ölen kişi ben olurdum.
Selim abi sen niye Emrecan'a yükleniyorsun?
Senin güvenini de kazanmış olabilir de.
Valla Emrecan, e, Emrecan olmama ihtimali var çünkü biz
yani.
Aynen.
admin odasında beraberdik.
Aynen.
Kart görevi yaptım. O ara çık yani çıkıyordu adam, ne ara öldürecek?
Bir de Emrecan şimdi
Yani,
yok, yok, ben Emrecan olduğunu düşünmüyorum.
Emrecan şimdiye keserdi bir iki kişi.
Aynen sesinden
Yani
Ama Selim abi niye yükleniyor anlamadım Emrecan'a.
de belli ederdi. Emrecan olduğunu zannetmiyorum Ama Selim abi
Bastırmaya çalışıyor.
direkt kendi kapatır kapatmaz direkt geldik toplantıya bana şey yaptı.
Ama Selim abi bak sen şey demiyorsun. Şu yüzden yapmadım veya bu yüzden ben şöyle yaptım falan demiyorsun.
Aynen bak, çocuğu bastırmaya çalışıyor.
Diyorsun ki Emrecan bana diyor, Emrecan zaman diyorsun.
Bak ben de bir daha söyleyeyim bak ben size olayı anlatayım.
Oyunu bilmiyorum admin odasında ne yapacağımı bile bilmiyorum.
Ben size olayı anlatayım abi. Bak oksijen çaldı, dıt dıt çalıyor.
Tamam.
Selim abi o admin odasında duruyordu tek başına görev yapıyordu. Oksijen çaldığı zaman ben o odaya girdim o görevi yapmak için, oksijen görevi yapmak için. Selim abi admin odasından çıktı direkt.
Bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Ama o şey değil ki yani Emrecan.
Selim, en son hangi görevi yaptın?
Yani
Abi senin yanındaydım. Havalandırmayı temizledim yapraklardan.
Yaprakları attın değil mi?
Aynen,
Ben yaprakları attığını görmedim ama söyleyeyim.
görevini
Ya lan yanına geldim ya.
Ya o zaman beyler asıyoruz mu?
Görmemişim.
Söyleyeceğim.
Yok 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 şüpheli şüpheli.
Görünüyor mu
Şüpheli abi şüpheli.
attım
Yanlış
Gerçekten.
Görünüyor mu? Görünüyor mu?
Bak Selim abi oy vermedim.
Lan yanlış
Sana oy versem asılmıştım bak oy vermedim sana.
Emrecan gezelim beraber gezelim. Bak benim olmadığımı göreceksin.
Beraber gez de.
Selim abi herkes, herkes ben alevlendirdim ben oy vermedim.
Arkadaşlar orada Herhalde var ya.
Animasyonlu görevler başkaları tarafından görülebiliyor mu şu an?
Yok gözükmüyor.
Abi.
Kapalı.
Herhalde gençler atmam gerekiyordu.
Selim abi bak herkes ben alevlendirdim oy vermedim. Gördün değil mi aslında?
Helal kardeşim be.
Gençler şöyle bir direkt verelim. Bu taraflarda biri var mı? Şuralarda sessiz sakin birilerini denk getirirsek. Biraz milletin yanında da takılmak istiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamasınlar. Evet, nerede bu millet? Heh, Emcan'la biraz gezelim. Aha.
Ümit abi ben senden korktuğum için geri geldim söyleyeyim.
Beyler.
Oba.
Ümit abi senden korktuğum için geri geldim.
Elektrik... Dur Emrecan bir söyleyeyim, reportu verdim.
Bir dakika bir infoyu alalım.
Niye hemen kendini savunmaya başladın ki hacım?
Furkan gitmiş.
Beraber bulduk çünkü o yüzden korktum bir an.
Arkadaşlar ben şunu söyleyeceğim. Ee, elektrik odasında buldum Furkan'ın leşini ve Emrecan da oralardaydı.
Evet.
Yani Emrecan...
Yok Em- Emcan. Yok yok Emcan benle birlikteydi ya.
Hayır bak ben sana... Hayır bak.
Evet ben en sağdan geldim bak.
Ben safe'liyorum.
En sağdan geldim. Selim abi shift'teydim ben.
Emrecan ben de sana katil demiyorum. Diyorum ki elektrik odasına girdim. Emrecan da oralardaydı. Sonra benimle birlikte leş ölünün yanına geldi. Ben report verdim. Herhalde o da report verecekti, bilmiyorum.
Tamam niye o zaman Emrecan? Orada şüpheli ben değilim ama şu an.
Yok
Ya ama, ama ben seni,
Yo,
Emcan'ı ben safe'liyorum.
ben seni gördüğümü söylemem lazım.
Oradasın diyor oğlum. Başka infosu var mı? Başka info.
Emrecan benim seni gördüğümü söylemem lazım.
Vallahi ben abi aynen de Ümit abiyle gerek Ümit abi sağdan geldi. Büyük ihtimal soldan geçti bir diğer katil. Ümit abinin olmadığına eminim ama ikinci katil olup olmadığını bilmiyorum tabii Ümit abinin bilmiyorum yani.
Yani sağ tarafta kalabalık var.
Emcan'ı ben safe'liyorum abi. Emcan, Emcan'la birlikteydik biz.
Bir şey diyeceğim. Aynen bir şey diyeceğim abi.
Hasan abi hiç konuşmuyor yani.
Yukarıda Matt Bey'deyi gören Matt Bey'de olan kim vardı?
Hayır ben de diyecektim ki Fatih'le Batu falan niye hiç konuşmuyor diyecektim.
Abi ben
Aynen bir dakika Fatih Bey
Onları bekliyorum.
sadece şunu söylüyorum sabahtan beri.
nerede? Batu neredeydi?
Ben, Tamer abi ben en son Medbay'deydim.
Batu neredeydi?
Hatta orada kaldım bak.
Tamam. Tamam elektrik odasında bulduk. Ölü katil ventten Medbay'e geçti. Kaçtı.
Oğlum Medbay'deydim.
Batu katil.
Ben Medbay'e yeni girdim. Normal kapısından girdim.
Ben hatırlarsanız ilk tur size dedim.
Yukarıdan aşağı doğru girdim.
Ee, ilk katil elektrikte bulunduğunda ilk tur Batu o taraftan geliyordu dedim.
Bak Emrecan çok hızlı bir çok hızlı birine suç at.
Tamam aynen.
Değerlendirelim yani.
Emrecan.
Aynen Batu Medbay'se ben...
Abi şu an çok saçma bir mantık kuruyorsunuz.
Sen niye Batu'yu savunuyorsun Ümit abi?
Hayır bak savunmuyorum. Sen birine çok hızlı suç açtın mı acayip şüphe çekiyorsun.
Sen niye tam... Tamam sen niye Batu'yu savunuyorsun şu an?
Karıştırdı ortalığı ya. Yemin ediyorum karıştırdı ortalığı şu an.
Abi katili söylüyorum. Batu ve Ümit abi belli ya.
Tamam. Hadi ver.
Hayır oğlum birisi Medbay'deyken neden elektriğin katili olsun onu anlamadım ben.
Allah Allah. O zaman ben de sana katil derim. Sen benimle birlikte orada elektrik odasında yürüdün, yanıma geldin. Hemen başlar başlamaz dedin ki Ümidi abi, Ümidi
Ya Ümit abi senin...
Abi katil olman,
abi bak ben katil değilim, ben de reporta basacaktım dedin.
Ümit abi senin ağzından çıkan
Beyler,
katil olmadığından emin
kelimenin...
beyler,
olduğum tek kişi Tamer abi benim.
Ümit abinin ağzından çıkan her
beyler bir şey diyeceğim.
Son otuz
kelimenin doğruluğunu biliyorum.
Tamam.
Bir şey diyeceğim.
saniyemiz kaldı bu arada.
Ümit, Ümit katil abi.
İyi.
Aynen Ümit abinin ağzından çıkan her kelimenin doğru.
Selim abi.
Ümit katil.
Bak, Ümit abi A diyorsa anlarım.
Selim abi.
A diyorsa anlarım.
Bir dakika Selim Tamam,
yalan söylüyor.
Emcan, ben Emcan zannediyordum ama Ümit
Ver,
abi, Em
abi yargısız infaz yaptı.
çok fazla şey yaptı.
Abi,
Aynen ya. Emrecan birden Batu diyor, birden bana diyor.
Aynen.
Ben boş geçtim.
Ümit abi ağzından çıkan her kelimeyi anlarım
ben.
Ya bırak Emrecan ya.
Emrecan katil değilse ben hiçbir şey
Hissettiğime verdim
Tamam takip et.
Selim abi.
Selim abi gel yanıma.
Bildiğim için.
Selim abi,
Selim abi gel yanıma.
Bildiğim için verdim ama senden şüpheleniyorum.
Ulan Emrecan artık tamamen şüphemdesin.
Abi, Ümit abinin ağzından çıkan, Ümit abinin ağzından çıkan her kelimeyi biliyorum.
Orada tamam, hadi.
Batu ve Ümit abi katil, ben susuyorum.
Hadi bakalım.
Selim abi sustu bakın.
Ulan Emrecan çirkefi. Ulan Emrecan çirkefi göreceğiz. Arkadaşlar benim bu tur Batu'ya bırakmam lazım. Benden inanılmaz şüpheleniyorlar. Ben hemen şurada biraz izleyeyim. Niye izleyemiyorum ya? Bakalım arkadaşlar. Batu geziniyor. Dayı geziniyor. Batu'nun birini öldürmesi lazım. Ee, ben kimseyi öldüremem arkadaşlar. Benden çok şüpheleniyorlar. Ben hatta birileriyle gezmem lazım sürekli. Hı. Selim abiyle gezeceğim.
Haydi.
Kim gitti?
Dayı.
Kim gitmiş?
Fatih dayı gitmiş ve Batu report.
Abi, en sağ, En sağ aşağıda buldum.
Nasıl yani en sağ aşağı? Şey, Shield'in orası
en sağ aşağısı. Hani communication mı ne var oradan?
ya Batu zaten şüpheliydin, sen buldun zaten, bilmiyorum ya. En sağ aşağıda değil nerede sen ya?
Abi, Sese gelip ben safe'liyorum.
sen her niye suç
Abi çok bir şey söyleyeceğim. Çok ilginç bir Bak, çok ilginç bir tur oluyor.
Çözelim kim neredeymiş en son diye.
Aslında herkes beraber gezdi, fark ettiniz mi?
Selim abiyle
ben herkesi evet. gördüm. Batu hariç herkesi gördük. Ve herkes birbirini öldürse öldürebilirdi.
Oo.
Selim abiyle Hasan abiyi ben safe'liyorum.
Ben
Yalnız şöyle bir şey diyeceğim abi.
Abi ben bu arada hepinizi gördüm.
İki impostor var. Tek kill tek kill alıyorlar. Bak şu an çok sıkıntılı bir oyun.
Selim abi.
Ben size bak Apollo abi söyleyeyim bak.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Savunuyor ya, bir şey var bunda.
Bak, hayır, hayır, bak, Ümidi, Ümidi gördüm.
Emrecan, savunmadım. Ben senin durup dururken birine suç atmana gıcık olduğumu söyledim ve öyle yaptığında imposter olduğunu söylemek istedim.
Sese gördüm.
Sen video olmazsan böyle konuşmazsın, enerjini harcamazsın.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Sonunda impostor Emrecan sevinecek.
Tamer'le Batu, Tamer'le Batu.
Ben iste bak Emrecan, ben istesem Selim abiyi ben istesem.
Batu.
Bak ben bir şey söyleyeceğim.
Bana mı
Tamam. Biraz, bir dakika çekişmeyi bırakalım. Ben Tamer'le çok baş başa kaldım. Beni orada keserdi, kesmedi.
Ben Selim abiyi yüz defa keserdim.
Yalnız,
Ümidi'yle de baş başa kaldım.
Killer tek kill tek kill gidiyor. Bak,
Bak ben Tamer'i de Selim abiyi de çok iyi keserdim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Aynen.
Niye tek niye tek tek gidiyor killer?
O zaman
abi işte çözemiyoruz. iki iki olsa yakalayacağız.
Ya Apollo abi.
Seni kanıtlamaya çalışıyor.
Katil olmadığını.
Tamer abi.
Kim o?
Ben çözdüm abi. Çözdüm abi. Ya Ümit abi aramıza giriyor, öldürmüyor. Batu öldürüyor. Suikast gibi ya.
Lan
Emrecan sen de öyle bir
Ya.
salak, ben seni elektrikte gördüm.
çözüyorsun ki sen yaz biz oynayalım kardeşim yani.
Vallahi ben bu çocuğa acayip
Ümidi de
Bence
gıcık oluyorum.
haklı o konuda şimdi biraz yani.
hepsini atalım.
Batu abi,
Garanti olsun.
Abi size bir şey söyleyebilir miyim?
Batu, Batu.
Bir şey söyleyebilir miyim size?
Emrecan ban...
Yemin ediyorum Emrecan elektrikte görev yaparken arkamda böyle V A S D V A S D yapıyor sürekli böyle.
Çünkü Apollo abi geldi, ben korktum senden. Apollo abi gelince girdim elektrik odasına.
Evet evet orada bir birlik oldu.
Lan niye benden korkuyorsun, adam, adamdan korkmuyorsun? O da katil olabilir.
Yo ben seninle Ümit abi oğlum birbirinizi çok savunuyorsunuz oğlum.
Allah lan ne?
Batu, Batu.
Ama
Oğlum Ümidi,
Batu kesin de diğerini çıkaramadım.
Ya
Ha
Batu kesin.
Ümidi lafını da
Ümit abi.
abi zaten birini
abi.
Emrecan, ulan Emrecan, ben seni ilk tur
asmamız gerekiyor. Yani kimse alınganlık göstermesin. Ben
Abi birini atmamız
ilk tur kilini
ben
gerekiyorsa Apollo'yu niye
orada
Apollo'ya verdim oyu.
atmıyoruz? Ben anlamıyorum ki.
seni gördüğümü söyleyecektim
Tamam as
Ben oyu
ya.
kardeşim.
Batu'ya verdim. Ben oyu
Kime veriyoruz
Batu abi Batu.
Batu'ya verdim.
ya? Kime veriyoruz?
Batu abi, Batu. Bir Batu da
Ben Batu'ya verdim.
Ben Emrecan'a veriyorum abi.
ikinciyi çözemedim.
Ben Emrecan'a veriyorum.
Selim abi harbi zeki adamsın, helal olsun ha.
Ben de Emrecan'a vereceğim. Pis herif.
Selim abi vallahi gurur duydum seninle Selim abi. Adamsın lan.
Oo, Batu gitti. Evet, süper.
Selim abi Ümit abi de girdim ölürsem koru beni.
Yalnız sen buna niye sevindin Selim abi bu kadar anlamadım da neyse evet.
Gençler, Batu'yu
Yok yok Selim abi
Hayır, katili bulduk abi, temizliyoruz,
kestiler.
vallahi Sherlock Holmes gibi adam.
kazanacağız.
Vallahi helal olsun.
Batu'yu kestiler.
<laughs>
Ama ben şimdi Emrecan Emrecan'ı kesersem Emrecan benden şüphelenecek.
Görevlerini yapmaya yapsın benim lütfen.
Tamam mı? O yüzden Emrecan'ı kesmem lazım. Ben şurada kart görevini yapıyor gibi yapayım. Biraz bekliyorum. Buradan gideceğim. Arkadaşlar şimdi kötü olan biliyor musunuz? Ama ben keseceğim gençler. Çok uzun sürmesini istemiyorum. Herkes video çekiyor. Burada biri varsa direkt keseceğim. Kimse yok. Ya benden çok şüpheleniyorlar. Batu'dan çok şüpheleniyorlar. Emrecan var mı burada biri? Burada. Abi herkes dip dibe mi geziyor? Emrecan'ı keseceğim lan. Al pislik herif. Ne bıdı bıdı yaptın sen be. Ben burada tam elle geziyorum gençler. Katil görünene kadar.
Evet.
Ee, Apollo yanımdaydı report ederken.
Eyvah eyvah.
Direkt gördüm.
Oo, benim en şüphelendiğim ayı.
Peki yani şunu biliyorsun değil mi abi? Ben öldürüp reportlamadım. Eminsin birlikte gezdik çünkü seninle.
Yok yok, hayır.
Bak Tamer, Tamer kesin değil.
Senle odaya bir içeri girdik abi. Birlikte girdik.
Tamer en yukarı sağdaydı. Ben de oradaydım.
Evet.
O kesin değil.
Evet.
Geriye Takla King, Apollo, Sesegel kalıyor.
Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım.
A, Takla King Apollo değil.
Bir dakika.
Abi o zaman sesi gel.
Ben de Selim abiyle safe'teydim. Hasan abi kimleydi?
Aynen.
Gençler ben tek başımaydım.
Oh.
Yani
Oy.
<laughs> Savunmaya bak abi, savunmaya bak.
Oy.
yalnız yaşarım, yalnız ölürüm dersin.
Aha, abi ben hayır doğrusunu söylüyorum.
Hasan abi.
Diyorum ki tek başımaydım. Sağ tarafta en son reaktöre işte sinyal verince reaktöre doğru geldim.
Hasan abi biz sağ taraftaydık. Sen orada yoktun.
Bu arada görev... O zaman gençler ben Ümid'e basıyorum. Ümit çünkü bak çok...
Abi bir dakika acele etme. Ben şimdi bir şey anlatmak istiyorum.
Evet bak çok acele davranıyorsunuz.
Şimdi normalde
Gençler bakın bir
Alakası yok.
evet.
şey, beni dinler misiniz bir?
Tamam.
Bakın net söylüyorum.
Evet.
Katil değilim. Bütün görevlerimi bitirdim. Tertemiz yaptım. En son reaktördeki sinyale doğru gidiyordum ben. Sağ taraftaki tüm görevleri bitirdiğim için sola doğru şeye reaktöre doğru gidiyordum. Hemen suçlama yapmayın. Bence şu anda bu
Ama Hasan abi
Evet.
konuşanların arasında bir kişi var. Ümit bak eğer sensen Söyle.
Evet.
Abi ben ben Tamer'in yanında Hasan abi.
Net söyle
Bak ama Takla King'le
Ya çok saçma bir cümle oldu evet ama hakikaten söyle.
Takla, Takla King'le Apollo bir kesiyormuş.
ben değilim.
Tamer.
Eğer katil iki kişi olsaydı şu an oyun bitmişti, ikinci kill alsaydı. Bence bir kişi kaldı. Onu da doğru bir şekilde asmamız gerekiyor.
Tamam da biz biz kime attık şimdiye kadar atma olarak?
Bence...
Bence Batu katil
ee,
Batu'yu
attık
Batu katil de attık abi bak. ee, ben...
Çünkü şu an impostor kill alsaydı abi oyun bitiyordu. ikiye iki kalacaktık yani.
Ben Tamer'den çok pis şüpheleniyorum abi.
Ama ta...
Bak, çok pis.
Ben ama Başa baş kaldım ya.
Selim abi Tamer olamaz.
Ama şöyle bir durum var. Eğer tek impostor kaldıysa Ümidi Tamer'i şey yapıyor. Diyor ki Tamer diyor kesin değil diyor.
Hasan abi biz çünkü yukarı biz çünkü yukarı sağ taraftaydık.
abi. ben Abi geliyordu. O zaman İbre sana dönüyor Hasan abi de döndürmüyoruz yani hani emin olmadan.
Abi ben bak kesin kaybederiz söyleyeyim. Ben değilim yani net söylüyorum.
ben...
O zaman skip verelim.
Ama kim, Kim, kim olduğuyla ilgili fikrim de yok. Fakat eğer skip verirsek şu anda katil öldürürse alıyor mu?
ya, Apollo.
Alıyor.
Bak Hasan abi nasıl soruyor.
abi. Alamaz.
Tabii Hasan abi kes birini de oradan ya beyler kesin Hasan abi ya.
Ümit ben Tamam, sen de bana ver.
bir de özellikle soruyor ya.
Tamam ben, ben sana verdim oyumu, sen de bana
Selim abi sen niye bana verdin?
Yani abi, abi niye benim
ya ben Tamer'in yanında E, tamam.
emin Emin olmadan niye suçlama yapıyorsun?
Hasan abi tek sen vardın ve birine oğlum. Asmamız gerekiyordu.
Ha, e tamam asın beni asın abi.
Yok Ümit, Ümit gitti.
Abi,
Ümit gitti.
Arkadaşlar bu kadar muzla oynanmaz ya.
Yani Ama neyse anlamadım.
Böyle bir şey olamaz ya.
evet,
Ben duymak istemiyorum.
Selim, senden fena Öyle böyle değil.
Abi bak kazandık bu kadar ya.
Bağırtıları duymak istemiyorum.
Ben Diyorum.
Gençler görmüş olduğunuz gibi inanılmaz efsane videoydu. Daha fazla e, Among Us için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın ekiple. Çok emek harcıyoruz, saatlerce uğraşıyoruz. Süper bir like'ları yardırın, yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.